Evet sevgili dostlar, herkese merhabalar. Yine deredeyiz. Her pazartesi olduğu gibi bu pazartesi yine deredeyiz. Arkadaşlar biraz çalıştık biz. Ee, yaklaşık bir yirmi dakika önce değil mi abi? Şurada bizim alt bölgede bir yeri kontrol edebilme açısından. Şimdi panlama yaptıktan sonra yerde altın var diyoruz ama savağı kurduktan sonra bazen çalışmıyor. O yüzden savağın alt kısmına bizim değerli bir abimiz var bu savak işlemlerini yapan. Kendi savağının altına böyle bir e, altın var mı yok mu diye küçük bir çekmece halinde bir yer yapmış. Şimdi biz onu hemen Ayhan Ustam bir panlama yapıyor. Orada bir bakalım. Bir de arkadaşlar bu videoları izlerken videoyu atlatıyorsun, içine altın koyuyorsun diyorsunuz. Öyle bir şey yok. Bu videoyu, bu panlamayı yapmak bizim en az beş altı dakikamızı alıyor. Biz de bu videoları bir nokta otuz saniye attığımız için mecbur bazı yerlerini kesmek zorunda kalıyoruz. Eğer şunu kesmeden yetiştirebilirsem, altın varsa tabii bir de onu da diyelim. Abi son yirmi beş saniye. Ayhan abi.
Acele etme zaten kaçan varsa şeye gitsin.
Ya şurada, şurada üzerin, üzerinde görsem bir tane onu dahi çekeceğim hemen yani. Evet, mecbur keseceğim videoyu. Bilginiz olsun.
Tamam çıktı ya.
Ha, altında var. Altında var. Dur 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 abi dur. Bir şey yapma. Evet. Bakın altınlara. Bakın altınlara arkadaşlar. Devam et abi pana. Aç abi. Sana zahmet. Altın kralı Ayhan abim.
Yok lan ya. Niye altıncılığa var?
Seni seni çekeceğim ama ağzında farklı maddeler var.
Çekme şimdi. Çoluk çocuğa kötü örnek olmayalım.
Aynen öyle. O yüzden.
Maşallah maşallah maşallah. Ya cami varken ta mescit aramaya gidiyoruz ya.
Evet arkadaşlar. Cami varken mescit aramaya gidiyoruz.
Hadi bakalım.
Neden?
Hadi bakalım.
Daha büyük parçaları buluruz. Belki daha iyi altın buluruz diye bugün hiç yapmadıysak yine iki yüz kilometre yol yaptık geldik.
iki gram hedefimiz.
Evet.
Al. Al.
Hedef iki gram saat üçten sonra arkadaşlar.
Kova delik mi bakmıyor Kemal götüne.
Aman abi delikten geri gitmesin. Evet, sintine pompamız, akümüz, değerli Ayhan abim. Şu şekilde çalışıyoruz.
Ya atacağım bir güzel yer varsa oraya at.
Sevgili dostlar. Çalışmaya devam. Abi şeyse pompa var benim bak, çektirelim hemen, hiç uğraşmayın. Tamamdır.
Arif.
Haydi bakalım devam.
Oğlum takıl bizimle.
Evet Ayhan abi. Buluyorsun koca koca parçaları, gülersin tabii.
Evet.
Evet arkadaşlar, biraz önce tekrar temizlik çalışması yaptık. Ama aşağıdaki paspasları değil, yine yukarıdaki çekmeceyi temizledik. Nasıl çıktı Ayhan abi?
Güzel. Çalışınca değiyor.
Aynen. Evet. Geçen hafta bu boruyu evde unutmuştuk arkadaşlar. Şöyle çok güzel yıkama yapıyor. Bu boru o boru arkadaşlar. Bu boru o boru.
Evet. Görüyor musun abi oradaki tanecikleri?
Hani?
Bu sadece ön paspasta var mı yok mu?
Evet, evet, evet.
Tabii onlar bir kürek atışımızda gidiyor. Hazneye gidiyor.
Evet, güzel olmuş. Şurada yıkama yaptığımız yerin altındaki siyah paspas geçen hafta da göstermiştim sizlere. Yerde altın olup olmadığını bu şekilde yıkama yaparken, hatta biraz önce büyük bir parçada orada gördük. Hemen motoru durdurduk. O parçayı oradan aldık arkadaşlar. Ee, bayağı bir çalıştık ama ya. Bir buçuk saatte bu kadar yer açmışız. Harika. Üç kişi çalışınca böyle oluyor. Var var. Yeni inen parçalar da var abi. Şu an su akıyor. Kadrajda görünmüyor ama aşağıda bir tane de orta yollu bir parça var. Dur ya, iki dakika beklesen.
Adem Usta burası neresi be?
Burası mı?
Ha.
Burası Yukon'un daha e, ilerisinde burası.
Arkadaşlar hep sık sık soruyor ya. Kaç saat yolculuk yaptık biz ya?
Meksika sınırının orada bu. Abi öyle hemen yeri söylemek yok arkadaşlar. Biz bir dakika abi sabah e, şimdi sana da mikrofon taksam iyiydi. Yaka mikrofonlarından bir tane. Şöyle yakına gelip öyle konuşalım. Biz sabah arkadaşlar Alaşehir'den çıktık.
Dokuzda.
Tamam mı? Bulunduğumuz yerden çıktık saat dokuzda. Saat üçte buraya geldik. Nedeni ise farklı yerlerde daha güzel altın bulabilir miyiz diye farklı yerlerde arama yaptık.
Bayağı bir üç yüz elli kilometre yol yaptık ya.
Tabii. Ama olmadı. Sonra eski çalıştığımız yerlerden birinin daha e, yukarısına sular yok diye gelmiyorduk.
Su var yok diye gelmiyorduk da geliyorduk buraya. Fakat su var gelince
Tabii. Hadi dedik bir kontrol edelim su var mı yok mu?
var mı?
Şimdi hemen şöyle altınları göstereyim. Evet. Sudan biraz parlıyor. Evet. Şurada var. Şuralarda var. Bakın. Şunlar bizim altın parçalarımız arkadaşlar. Bunlar daha bizim için küçük. Biz daha büyüklerini e, şey yaptık burada. Yakaladık biraz önce.
Akşam üzeri gösteririz.
Ha, akşam üzeri dereden ayrılmadan yapalım onu Ayhan abi.
Tamam.
Dereden ayrılmadan hemen bir panlama yapalım.
Hepsini tamamlayacağız ya. Evde gittim ben yapamayacağım artık.
Evet, evdeki de
İyiceni koyacağım, ne Beni yapacağım. Oğlan bağıracak bir yandan baba.
Aynen hemen. Tabii tabii.
Hanım bağıracak yanın işin var.
Hemen panlayalım burada ne çıktı görelim.
Ne çıktığını görelim en azından değil mi?
Evet arkadaşlar, vaktimiz kısıtlı.
Yani gel, gelmeye diyeceğiz de gelmeyecektir.
Geldiğimize değer sen dolduruk abi ya. Şimdi pompayı çalıştırırız. Abi sana zahmet ver startı. Pompa çalışsın. Doldur abi hazneyi. El arabası gibi arkadaşlar dolduruyoruz. <laughs> Ondan sonra <laughs> evet, yine üç bin beş yüzlük sintine pompasıyla almış olduğumuz jel akü. Mükemmel yıkama yapıyor. Mükemmel çalışıyor. Savak da zaten ustam çok güzel yapmış. O öndeki paspastan ben de yapacağım abi pas, şey savağın önüne. Ben de hiç olmasını orada göreyim yani. Evet arkadaşlar, çalışmaya devam. Toprak iyi yıkansın diyerekten üstteki yıkama haznesini biraz daha yatırdık. Daha net yıkama yapsın diye. Evet, bir de çok kuvvetli bir rüzgar var arkadaşlar. Ağaçlar tepemize göçecek neredeyse. O hani derede altını kendiniz götürüp gidip katıyorsunuz, ondan sonra bize gösteriyorsunuz diyenler. Bak bu videoyu izleyin.
Burada sırf çekim yapmak için keyfiye çalışmıyoruz.
Ha, burada çekim yapmak için keyfiye çalışmıyoruz. Üç kişi çapa, kürek, kazma, burayı komple açtık. Çıkan konsantreye bakın, yerdeki yıkanmış olan konsantreye.
Bizim bir ay şey, bir yıl
Şu an iki kişi için, iki kişinin orada çalışması lazım. Bir kişi kürekle toprak atması lazım. Bir kişinin konsantreye çıkarması lazım. Üçüncü bir abimiz daha var. Onu hiçbir zaman çekime almıyoruz. Çekime girmek istemiyor. O da buradaki malzemeyi yıkıyor, aşağıya indiriyor. Yani üç kişinin çalışması gereken yerde şu an çekim yapayım diye e, tek kişi çalışıyor. Diğer abim kadraja girmediği için çalışmıyor. Bizim kaybımız oluyor aslında. Evet, gün sonunu yaparız. Kısa video olarak bunu da sizinle paylaşırız bugün. Var mı abi?
gördüm şuradaki bak.
Ha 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 aynen. Bir tane daha parçamız gelmiş oraya. Şuradan şöyle yapsam.
Tabii o da şimdi kurcala her yere gidecek.
Yok. Aynen şurada arkadaşlar. Devam devam. Gitsin aşağıya gitsin abi. Yeter ki
Aşağıda kaçışı yok zaten.
yeter ki olsun yani. Görelim o altınları, görelim biz.
Bir alan gitmedi bana. Orada bak.
Üste çıktı herhalde.
Oralarda bir iki tane durdu.
Ha, geziyor. Geçsin tamam.
Üç tane var.
Çok güzel abi, devam. Biraz daha konsantre çıkalım. Bir yarım saat daha çalışalım. Sonra hemen bunu çekime alalım. Herkes evine. Evli evine, köylü köyüne abi. Hadi bakalım, görüşmek üzere.
Evet, kadın kızlar getirmiş.
Evet sevgili dostlar. Gün sonu yapıyoruz. Panlamaya başladık. Bu sabahın sadece üst kısma koyduğumuz çekmeceli bölüm değil mi abi?
Hı hı.
Daha bütün çıkan malzeme bu değil yani.
Ya tanıyacağımız şeyler var ya.
Tabii tabii.
Küçük savaktan geçirdiğimiz.
Aynen.
Konsantrenin çoğunu küçük savaktan geçiriyoruz.
Hepsini koysak daha iyi değil miydi?
Ama Kemal öyle dedi ya. Abi temizliği var onun dedi. Değil mi Kemal?
Sen de kırmadım temizliğe veriyorum diyorsun yani.
Ha ya.
<laughs> Ustası. <laughs> Ondan sonra diyorlar ayağın geliş çalışmıyor.
Bunu nereye koyacağım Kemal?
Evet. Sak.
Hepsi burada mı? Ha?
Kovayı da panla.
He?
Kovayı panlayacağım abi.
Ha.
Kovayı panlayacağız.
Bakalım mı hepsini?
Panla panla tabii. Bakın arkadaşlar, yok içine koydu, yok bilmem ne oldu demesinler sonra. Şuraya koyuyoruz şimdi bu panladıklarımızı.
Kafamı böcek mi lan benim?
Yok yok. Bir iki yaprak düşmüş. Bir iki de değil, bayağı var yani. Abi aküyle pompayı yukarı çıkardım ben.
Bu ne?
Bu biriken altınlar. Ona en son panlayacağız artık.
Öyle mi?
Tabii. Biriktirdiğimiz altın onun içinde.
Ha. Bu savaktan çıkan. E, tamam işte dökmeyeceksin. Neyse fark etmez ya.
Evet. Malzemeyi toparlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde dibe çöktürme işlemi yapıp panınızı sonra ileri geri yaparak suyun kendi gelgitiyle yüzeydeki toprağın çekmesini sağlıyor. Sonra en dipte iki üç defa biz böyle gelip gittikten sonra hemen siyah kum taneleri çıkmaya başlıyor. Yani demir tozu çıkmaya başlıyor. Onu gördüğümüzde tekrar panı toplayıp şu şekilde tekrar çöktürme işlemi yapıp Kum yüzeye çıkıyor arkadaşlar bu işlemi yaptığınızda. Suyun gelgidiyle de kum hemen panı terk ediyor. Ama ağır metal dibe çöküyor. Altın, demir tozu, kurşun bunlar dibe çöküyor. O ne abi? İşte o benim gördüğüm herhalde ya. Aynen abi.
Evet, taş.
Altın değil mi o?
Taş.
Taş mı? Hadi bakalım. İnşallah altındır ama.
O kırmızı taş ne Arif Usta?
Allah hiç bilmiyorum ki abi, o kadar
Civa. Civa biliyoruz biz onu doğruysa.
küçük taşlarla ilgilenmediğim için o kadar.
İnce kesme geçelim artık. İnce kesmeden son elemeyi yapalım. Kemal bu elediğimiz şimdi hangi bölümde?
Çekmece abi.
Abi hayır, o en alttaki. Büyük paspas.
Ha, büyük paspas değil mi bu?
Öyle miydi?
Oraya pek kaçlarını zannetmiyorum zaten. Ve gene de kaçmışlar. Gene var Kemal.
Vardır abi.
Gene var değil, baya güzel var. Yap bakalım abi, sen biraz daha incelt. Ya da ben şöyle aşağıya mı ineyim?
Şöyle bir çıkalım diye. Malzemeler küçük patların içinde.
Tabii tabii canım. Bu en alttaki, savağın en altındaki paspas bu.
Şimdi bunu şey yaptık. Bak şurada nerede şu pas şey?
Arkanda, hemen arkanda abi.
Anladım, oyun mu bakalım?
Leğenin içine yapsana onu.
Ha, onu panlarken leğenin içini panlayalım.
Yapacağım. Leğenin içerisinde yapacağım da şimdi bir iş yapın diyor.
Evet, bütün altınları koyduk şu an. Kuyumcudan aldığımız.
Evet.
<laughs> Öyle diyorlar ya, kuyumcudan almışsın diye. Ha, kuyumcu burası arkadaşlar.
Sanki yol kenarında satıyorlar bunu değil mi?
Ha, ha, hemen öyle kuyumcuyuz gittim zaten, bana kırıntı altın ver dedim, hemen veriyorlar sana.
Ha? Balık, balık yemi gibi.
Ondan sonra götürüyorsun, derede panlama yapıyorsun onu. Ama bu kadar yeri de zevk olsun diye açıyoruz.
Yani toplam iki saat önce çalıştık herhalde değil mi?
Aynen abi, üçte kurduk tezgahı. Saat şu an beş.
Saat beşte bıraktık. beşi geçti, beşte bıraktık.
Ya beşi geçti tabii, beşte bıraktık. Yarım saatte zaten malzeme topluyoruz. Topla abi, gitmesin.
Gitmez bu yerin altında da ağır. Hava karardı da
Gidiyor.
çökerttirdim onu bir yere. İkinci yere geçelim mi?
Geç geç geç. İnceden yar inceden. Kibar yarım inceden.
Son eleyiş. Evet, yavaş yavaş sarılar çıkmaya başladı.
Evet. Toplayalım abi.
Şimdi temiz su alalım.
Aman ön tarafta da var, kaçırmayalım. Wow.
Wow. Sapsarı oluyor ortalıkta. Mısır demir tozu yaldığı için şimdi ağır. Elemek biraz daha zor olmaya başladı.
Mikron yok fazla değil mi?
Hmm.
Nasıl abi?
Mikron yok fazla.
Tabii mikron yok. Parçalar var hep.
Evet, gördüğünüz gibi böyle kaçamamışım.
Ben çekim onu da veriyorum valla panonun içine bakmaktan. Şöyle yaparsak. Ayhan abi hadi, karnım acıktı Ayhan abi.
Bu açı var lan orada iyi.
Ama incesini elde et abi ya.
Hı?
İncesini elde et.
Hı, yuvarlak görüyor musun?
Var mıdır?
Bak yuvarlak olduğu için aşağı doğru geliyor.
Tekerleniyor değil mi?
Tekerleniyor.
Şu parça güzelmiş bak. Hayırlı yaşa abi.
Evet. Kim götürecek evde bunun incesini yapmak için?
Sen götürecekmişsin. Ver abi bakalım artık. Dur abi hemen çekecek ya.
Pardon.
Hemen çekecek ya. Parçalara bak be. Güzel.
Yarım gram gelir mi?
Tut bakalım abi.
sıfır otuz diyorum ben ama.
Yok, yarım gram geleceği belli değil.
Yok. Gel, gelmeyebilir.
Aynen. sıfır otuz. Şu çiçek gibi bak.
Ama iri parçalar var ya. Hmm. Aynen.
E zaten ne kadar çalıştık ki?
iki saatte bu çok güzel. Akşama kadar çalışmış olsak bir, bir buçuk gram falan. Evet. Hepinizin emeğine sağlık. Hem güzel bir video oldu, hem güzel altın çıkardık. Çektir abi. Nasıl çektiriyorsun diye soranlar da oluyor. Şöyle vakum pompasını sıktırıyoruz. Abi bir içine fışkırtalım onu tekrar öyle.
Hepsini aldır abi.
Tamam mıdır? Altınlarımız burada. Görüşmek üzere dostlar.
Var mı yok mu? Bitti mi? Boş ver ya.
Varsa var, vardır belki.
Varsa bile şey yoksa leğeni açacağız zaten. Yok.